Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Derby 2 aldım. Şöyle 5+2 7 tane var içinde. 100 liraya geldi. 94 küsür lira falan da 100 lira diyelim. Yaklaşık tanesi işte 15 liraya falan geliyor. 15'in biraz altında kalıyor da o civarda bir şey. İki bıçaklı, basit, kullanat tarzında bir ürün. Çıkartalım şöyle poşetinden. Bir tanesini alalım. Derby'yi çok beğenmediğim örnekleri oldu. Genelde de pek beğenilmiyor. Daha iyi yapılabilir mi? Yapılır belki ama şöyle hafif oynar bir başlığımız var. Şöyle bir ürün. Yani çok inanılmaz bir şey değil. Bu şekilde alacağız. Bakalım nasıl olacak. Bir tıraş olalım bakalım. Arko kullanıyorum. Şu benim gariban bitmek üzere. Herhalde bir 3-4 yıldır <laughs> vardır bu. Az kaldı bitecek. Köpüğümüzü yaptık. Arko sabunla. Şöyle güzelce sürelim. Köpüğün güzel olması önemli arkadaşlar. Ben bazen güzel yapamayabiliyorum. Siz güzelini yapın. Bazen öyle yorumlar geliyor. Köpük olmamış bilmem ne filan. Olabilir. Siz daha güzelini yapın. Anlattım zaten köpüğün nasıl yapılacağını falan da anlatan böyle videolarım da var. Shortslar falan çektim onlar için sizlere. Tıraşlar devam ediyor. Yeni ürün bulmaya çalışıyorum. Söylüyorsunuz. Almaya çalışıyorum. Bir yurt dışı hikayesi vardı. Daha olmadı. Gidersem alacağım yurt dışından. Gillette Labs soruyorsunuz. Onu da almaya çalışıyorum. O biraz pahalı. Türkiye'de satılmıyor bu arada Gillette Labs hala. Normal füzyonları falan bile aşırı pahalı olduğu için o muhtemelen deli gibi bir pahalı olacaktır. O yüzden getirmiyor Türkiye'ye Gillette. Evet, köpüğümüzü güzelce yaptık. Köpük önemli bakın. Hazır köpük de olur. Hazır köpük tabii daha kolay tabii ki. Daha hızlı yapıyorsunuz. Bence kendiniz yapmanız daha güzel olabilir. Başladık bakalım. İki bıçaklı. Hani öyle inanılmaz bir teknoloji değil. 15 lira da çok da uygun bir fiyat değil bu arada. Yani 15 liraya giriyor neredeyse.
Belki şu soruyu soracaksınız. Bu kaç kere tıraş eder? Beni 3-4 kez eder. Benim sakalımı görüyorsunuz. Benim için 3-4 kez olur. Ama hani başkalarını bilemem. Herkesin durumu kendine göre olduğu için arkadaşlar. Bendeki durumu söyleyebiliyorum ben size. Başkalarında nasıl olacak bilemiyorum. Fena da almadı bu arada. Yani bakıyorum çok tıkanıyor mu? Çok da tıkanmadı ama bir parça var. Kıllar biraz sıkışmış gibi. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir ilk perdeyi aldık. Şimdi ikinci perdeye geçelim. Bu ikinci perdeyi ben birazcık keyfe keder yapıyorum. Siz yapmak zorunda değilsiniz. Bunu zaman zaman söylüyorum. Hani bazen diyorsunuz çünkü ya işte gerek var mı ikinci perde? Yok, gerek yok. İkinci perdede tersten alabilirsiniz ama tersten alma olayı sıkıntı olabilir. Bende olmadı bugüne kadar. Sizde olabilir. Biraz dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. İkinci perdeyi tersten almak da mecbur değilsiniz. Onu da söylüyorum. Normal düzden de alabilirsiniz. Alalım bakalım şöyle. Ben düz alacağım bu sefer. Özellikle bilmediğim ürünlerde pek tersten almamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Çünkü sıkıntı olabiliyor. Bu arada günlerden cumartesi, cuma günü yetiştiremedim. Hava çok sıcak. İçerik üretme konusunda sıkıntılar yaşıyorum. Böyle enerjimi alıyor hava sıcaklığı. Yani İstanbul'da yaşıyoruz malum. İstanbul çok sıcak. Ama güzel oldu be. Hani öyle sıkıntı olabilecek bir şekilde almadı yani.
Şimdi yüzümü yıkayacağım ve son yorumlarımla birlikte karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, Derby 2'nin yeni sürümüyle tıraş oldum. Valla fena değil yani, öyle söyleyeyim. Kötülüğü yapmadı. Şöyle göstermiş olayım. Gayet iyi bir tıraş oldu. Ben beğendim. Hani 14 liraya falan geliyor. Hadi 15 diyelim. 15 liraya geliyor tanesi. Benim gibi bir sakalı olan kişiler için 3-4 kere tıraş eder diye tahmin ediyorum. Tabii ben ilk kez tıraş olduğum için hani 3-4'ü biraz tahmine dayanarak söylüyorum sizlere. Alınır, denenebilir. Hani 7 tane var bir pakette, 100 liraya geliyor tanesi. İsteyen bir bakarsınız, değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Hani elinizde bir şey kalmadı, neyle tıraş olayım bir denersiniz, bence güzel de tıraş olur diye tahmin ediyorum. Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Bunu zaten her videoda söylüyorum. Olanlar var, teşekkür ederim. Olmayanlar, yeni gelenler, ilk kez bu tarz bir videoyu keşfedenler için bu tekrarları yapıyorum. Abone olanlar da videoyu beğenebilir, yorum yapabilir ki yapanlar var. Teşekkür ederim. Hepsini okuyorum, hepsini de beğenmeye çalışıyorum bir şekilde. Öte yandan benim teknoloji kanalım da var biliyorsunuz. Teknoloji kanalı ve standart olarak aslında ben daha çok orada çalışmalarımı yapıyorum. Burası birazcık hobi gibi bir kanal benim için. Orayı da takip ederseniz mutlu olurum, sevinirim. Oralarda da güzel teknolojik içerikler paylaşıyorum. Sosyal medya hesaplarım da var. Sosyal medya hesaplarımın linkleri de açıklamada. Yine teknoloji kanalımın linki de açıklamada. Oralardan da beni takip ederseniz mutlu olurum. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.